Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ümidi vs Emcan'a hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Emcan.
Merhabalar.
Arkadaşlar bu haftanın evimizdeki son kapışması, artık 9. haftadayız. Puan durumunu görüyorsunuz. 8.
Abi Mervan'ı 7 attım.
hafta aradan 2 ay geçti gençler. 8. hafta puan durumunda ben 60 puanla liderim. Mervan 43 puanla ikinci, Mervan Emrecan 31 puanla üçüncü. Ama maçlar oynandı ve puan durumu tabii ki değişti şimdiye kadar. Emrecan Mervan'ı 7-4 falan yenmiş. Çılgın bir hafta geçti. Bakalım bizim kapışmadan ne olacak gençler. Emrecan kaç like istiyoruz?
Arkadaşlar bu video tam 18.256 like.
Arkadaşlar o Emrecan dediği like yağdırıyoruz. Yorumlarda skor tahminlerinizi yazın. Boom dedik. Oyun ekranımız geldi.
Bir şey diyebilir miyim maç kadroyla alakalı?
De bakalım.
Benim Ramos'u bak oyunu alınca takım ruhu 97 oluyor ve aşağı bakıyor Ramos kırmızı.
Tamam.
Neden abi?
Ramos'un morali bozuk, o zaman oynatma onu.
Ama 3 maçtır böyle, 3 maçtır.
Oğlum adamın demek ki halen morali bozuk.
Yani <laughs> ne yapacağız yani?
Arkadaşlar Emrecan takımına bakıyoruz. Ronaldo, Mbappe aynı duruyor. Neymar gelmiş o OS'ye. Ama Neymar herhalde geçen hafta da vardı. Kevin De Bruyne, De Jong. Oo, orta sahayı toparlamışsın.
Ben full Neymar'ı koruyacağım artık. Full.
Barella, Luis Alberto falan oynuyordu Emrecan. Kevin De Bruyne, Frenkie ve Casemiro oynuyor.
De Jong.
Defansta Alphonso Davies moru var.
O vardı zaten abi.
Alexander Arnold. Oğlum senin beklerin efsane, stoperlerin çok iyi değil de.
Abi ama Arnold Kaufman'ın takımı değil ki.
Arnold ama yine de 90 bin normal hali bile.
No, antrenman bastım.
Arkadaşlar Thiago Silva, Kong stoperleri hariç geri takım full rüya takım benimkiyle kapışır görmüş olduğunuz gibi.
Kaleci kötü bir de. Kaleci kötü.
Haydin bakalım maça.
Maça.
Ve gençler Ümidi aile stadımızı ağzına kadar doldurmuş mükemmel bir atmosfer var. Şaplak yuvamızdayız. 8 haftadır lideriz. Onun tadını çıkarıyoruz. Ve haydi bakalım bugün de kazanıp yolumuza devam etmek istiyoruz. Pasımızı verdik. Mbappe topu çekti. Çok güzel çekti Mbappe. Mbappe gidiyor. Mbappe gidiyor. Mbappe içeri giriyor. Mbappe bastı topun üzerine. Verdi pasını David Beckham. O da bıraktı şimdi. Messi geri döndü Messi. Hocam faul.
Sonunda be. Arkadaşlar ben bu arada yavaş yavaş açılmaya başladım. Mervan'a falan 7 attığımda kendimi çok mutlu hissettim. O yüzden
Evet Mbappe ne oldu hocam?
Offside abi.
Offside-ingen, Lortingen, Jortingen.
Müsait senin videoda hep kalktığımda çekiyoruz lan.
İşte. Şimdi bir ara top indiremedik.
Alın. Casemiro verdi pasını. Mbappe verdi olmadı. De Bruyne.
Oha oha oha.
Alexander Arnold. Vieira var orada. Ronaldo arkaya gönderir.
Of.
Gönderdi Mbappe.
Hadi kaleci.
Vur Mbappe. Ya!
Ay. Kaleci dondurma.
Sus.
İndir Mbappe. Hadi Ronaldo. Ak şimdi Ronaldo.
Hayır.
Yes. Ve boom. Stoperlere jort dedik, Ümidi Man.
Boom. Arkadaşlar mükemmel bir verkaç. İki armut stoperden.
Stoperler abi bak bak siyah gözlü de ne yaptılar.
Görüyorsunuz. Kongre bana nasıl yetişsin o ronaldo, mor ronaldo. Ve şimdi maç 1-0.
Güzel. Dakika 7'de de ronaldo gol atmaz ya.
Haydi şaplak haydi. Uyuma şaplak. Gel ronaldo gel. Gel Mbappe gel. Anneciğim. Hemen gönderiyoruz. Upuzun Cristiano de Johnson ronaldo. Topu indirdi messi. Messi tekrar bıraktı Ronaldo'ya. Oha kim kesti öyle yolumu lan?
Kongre kongre.
Alırım.
La oğlum De Bruyne be.
Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Yardırın, yardırın, yardırın. David Beckham. David Beckham gidiyor. David Beckham gidiyor. Hocam.
Hayır ya.
Hocam ölek mi, sakat mı, kadar çaplak mı, yamlak mı, felç mi geçirek hocam?
Ya ayda yılda bir kayım. Ayda yılda bir kaleciyle at oynatmayayım.
David Beckham.
Koymayayım. Kaleciyle at.
David Beckham ve gol! İzleyelim. Mükemmel bir gol geliyor arkadaşlar. David Beckham.
Ya dokunup nasıl atabiliyor kaleciye bak.
Boom.
Ya
Oğlum nasıl çıkartsın onu? Çok doldurdum. Yani sert gönderdim.
yumruklasın.
2-0 oldu arkadaşlar. 9 mu gelecek?
Oha.
Hiçbir şey yok hocam. Çok güzel. Şimdi Mbappe. Haydi Mbappe. Ver kaç oğlum. David Beckham. Şimdi Mbappe top istedi. Mbappe'yi gördüm. Mbappe gidiyor. Mbappe. Vur Mbappe. Hayır.
Sonunda. Sonunda. Bu gol olsa 9 olurdu.
Hayır ya.
Bu gol olsa var rekora gidilir de.
9'a gideceğim, 9'a.
İzin vermem ki. Ben maç benim abi.
9'a gideceğim. Şimdi arkadaşlar Beckham gönderiyor. Uzat Vieira. Vur ronaldo. Ha!
Ah!
Ha ya başlık golüm.
Ah!
Başlık golüm. Başlık golüm.
Atıyordu vallahi atıyordu la.
Direkten geldi başlık golüm. ronaldo rövaşata golü. Mbappe hadi. Mbappe döndü. Mbappe.
Abi ne oluyor la?
Aga be, başlık golüm gitti ya. Ağlarım hüngür hüngür.
Neymar, Süper Neymar, Mbappe orada gördük. Mbappe ve golazo. Biz bitti demeden bitmez babacığım. Biz bitti demeden bitmez.
Rövaşata'dan gelip yedik ya.
Haydi bakalım dobarlan fırtına gücü. Gucci. Fırtına Gucci.
Rövaşata'dan gelip yedik ya.
Aa, kontra ataklara iyi çıkıyorum ya.
Orada Mbappe'yi takip ediyordu. Niye bıraktı Sanchez? Bak şurada.
Orada ben gördüm bıraktığını, çok az bir offside olacaktı az kalsın biliyor musun?
Aga be. Ama milimle kaçırmışsın offside'ı.
Evet.
Ballısın.
Abi ayarladım ben ne balı.
Hadi Mbappe bıraktık şimdi kick off boost. Ronaldo sen de ver oğlum. Hocam.
Ne? Ne? Abi bunu atma kul hakkı.
Ben buradan vururum. Oğlum uzak lan at.
Kul hakkı.
Girmez zaten bura.
Girer abi buradan vallahi girer çok kolay.
Kaç metre? 30 metre.
Çok kolay yani. Ama
Haydi Beckham. Oh!
sonunda be.
Kim dokundu?
Ronaldo
Ronaldo.
kafasıyla direğe attı la.
Tsubasa yaptı. Gençler orta geliyor. Uzat Vieira. Vur Ronaldo.
Ne yapmaya çalışıyorsun Ümit abi sen de la? Mbappe'ye doğru gönderelim. Arkasında kim var? Sanchez var.
Selamın aleyküm.
O.
Hadi Vieira. Uyuma Van Dijk'cım. Uyuma Vieira'cım.
Ben de. Frankie.
Bir alırsak direkt kontra atak, çok ileri çıkıyorlar.
De Bruyne.
Hadi girmez o. Of!
Neymar! Zıpla Neymar, zıpla Neymar, zıpla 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 Neymar.
Beyler uyuyorsunuz resmen.
Neymar'ı çok seviyorum be. Neymar'ı çok seviyorum.
İzliyoruz golün tekrarını. Şurada kimse basmadı ya.
İşte bu.
2-2.
Zıpla Neymar.
Haydi beyler bir kick-off boost. Gördüm orada.
Güzel ki
Şurayı da gördüm.
İşte bu.
Abi.
Casemiro verdi yukarı Neymar. Neymar da verdi Ronaldo'ya. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Mbappe'yi gör. Ne?
Haydi Jordi.
Hayır hayır hayır.
Şurayı gördüm şimdi arkadaşlar. Haydi beyler akın diyorum. Messi de gidiyor. Mbappe de gidiyor. Şimdi gördüm şurayı.
İşte bu.
Oha ya.
Abi artık defans kontrol etmeyi öğrendim az çok.
Tamam. Şurayı gördüm. Ak Ronaldo.
İşte boş.
Ak Ronaldo. Vur Ronaldo. Ay. Nasıl çıkarttı be? Sakin bir yer acım. İndir oğlum. Ver pasını.
İşte bu. Şimdi Ronaldo.
Aga.
Ronaldo verdi aşağı De Bruyne'ye. De Bruyne. Oradan Mbappe'yi gördük. Mbappe kontrol. Kaleye şut. Ah be.
Dın. Dın dın dın. Dın dın dın. Hadi bir yer acım. Beyler aman dikkat. Dik Messi.
Artık ilk yarıda son anlar. Bir gol daha bekliyoruz.
Aa! Şurayı gördüm. Şurayı gördüm. Haydi Mbappe. Durma Mbappe. Dokun. Aa!
Ah! Son anda kaleci çıkardı.
Hocam.
Hoca bitir. Kale boş. Ah!
Hocam ya. Faul yaptı dondurma ya.
Güzel güzel. Güzel maç.
Dondurma faul yapmadı mı orada?
Bilmiyorum. Ama hakem karar verir.
Ya şaka gibi, inanamıyorum ya. Oha Vieira. Aslansın Vieira.
Oha bir yana.
Haydi Vieira. Ver şimdi pasını. Messi, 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 Messi. Ver kaç oğlum. Şimdi tekrar Messi'yi göreceğiz. Messi, Messi ve gol.
Ya. Hasan abi gruba yazdı WhatsApp'a ya.
Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Ümidi man. Boom.
Arkadaşlar Messi atıyor, mükemmel bir gol geliyor, izleyelim. Şurada bir verkaç yaptık. Messi'ye bir daha yetişemediler ve Messi akılları alıyor.
Abi Hakan abi ekip grubuna yazdı ama ya.
Telefonunu kaldır. Videoda telefonun ne işi var?
Kaldı. Masada duruyordu.
Tamam.
Dikkatimi aldı.
Hadi beyler, hadi beyler, hemen 4'e atalım. Şimdi VR aldı, yine aynı taktik. Yine bir kontratak. Pasımızı verdik. Messi. Akın beyler. Bunu da bırakıyoruz. Haydi dedik şimdi. Messi topu tekrar istedi. Messi ben maç taşıyorum dedi. Ve hocam adamı indirdiler. Kaptan Messi iş başında be.
Messi'nin şu saçına ayar oluyorum Messi'nin.
Niye?
Çok gıcık bir saçı.
Arkadaşlar pasımızı verdik. Messi de bıraktı. Geçmedi orada. Evet, takımımızı biraz tazeledik. Aubameyang girdi oyuna. Gönderiyoruz upuzun. İndir Ronaldo. Oha.
Neymar. Süper Neymar verdi pasını.
Hadi Vieira.
Vermek zorunda olduğu için verdi.
Şurayı gördüm. David Beckham. O da bıraktı Vieira. Vieira da oynadı şimdi Aubameyang'e. Hadi Aubameyang alırsın onu. Hata gelir ve boom.
Ha!
<gasps> Lan bilerek bir pas vermedim adam.
Ya.
Ve gençler 6 pas dedik. Şöyle gönderiyorum. Uzat Vieira. Artık bir tane atabilir miyim? Kornerden. Lan oğlum 3 tane attım bugün. Bir girsin artık ya.
Yeter artık 3 tane boşta denemesi yeter.
Aga be.
Aha.
Oha. Oha.
Aha.
Bala bak. Oy oh be.
Lan! Bu gol olsa en garip gol olurdu la.
Vallahi Van Dijk adamdan takıldı düştü, birden boşluk açıldı ya. Evet, oha. Ronaldo öldü. Aubameyang yeni girdin, hadi oğlum. Aubameyang yeni girdin. Yürü Aubameyang.
Dönemez o, dönemez. O çok yavaş, o çok yavaş.
Hocam faul.
Abi oyun kastığı için çıktı biliyor musun kornere?
He, orada yetişemedim topa.
Kareye basacaktın zaten.
Gençler şimdi gönderiyoruz.
Gel lan bir yere abi.
Uzat Vieira. Oh.
Artık bir yere tutarım lan yeter.
Kevin De Bruyne topu indiremedi.
Aha.
Bastır oğlum, ye orayı hemen.
Salahito.
Ye orayı.
Verdi pasını. Salah verdi Luis Alberto. Alberto da şimdi Salah verdi. Salah koşuyor oldu. Süper Neymar atıyoruz. Süper Neymar. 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 Neymar.
Yok o kadar da değil John.
Ama takımın en iyisi Neymar ha.
Haydi Ronaldo. Ronaldo indirdi şimdi. Messi. Aman hata yapma aslanım.
Vay yavrum vay.
Şurayı gördüm şimdi. Bir pas daha. Hadi be. Kaydım.
Ben de daha iyi, daha iyi. Bırak. Bak.
Şurayı gördüm. Haydi beyler şimdi. Verebil oğlum. Oo, adam öldü baba. Adam öldü baba.
Takılıyor Ronaldo.
Adam öldü arkada. Ah! <laughs> Sanchez ye onu. Aman senden çıkar.
Senden.
Evet.
Ya.
Şimdi pasımızı verdik arkadaşlar. Kevin De Bruyne o da gönderdi. Hadi Ronaldo.
Bir şey olmaz. Bak.
Senden çıkar.
Benden mi çıkar?
Senden çıkar.
Benden çıkar tabii ki abi.
Ya ağzını kırayım. Gel lan buraya.
Gelme öyle koşma lan. Dur. Neymar.
Hadi Beckham. Bende o. Abi.
Aa, ne oluyor? Ay hocam adam offside verdi.
Ya hocam.
<laughs>
4 kişi yerde lan.
Free kick sandım biliyor musun?
Vallahi ben de.
Hiçbir şey yapmamıştım ama.
Yaptım. Sen hayallerimle oynadın benim.
Şimdi gençler dondurma gönderiyor. Uzat Messi diyeceğiz. Şurayı gördüm. Şöyle dikeriz. Haydi Kevin De Bruyne oğlum, hadi oğlum. Hadi bırak lan.
Çıkar. Out. Out.
Lan delire çıldırttı beni şu Arnold ya.
Dakikalar 85. Artık herkesi ileri alıyorum. Gol yemek umurumda bile değil.
Haydi Van Dijk. Patlat kafayı. Verin pasınızı oğlum. Obame. O da bıraktı şimdi arkadaşlar. Artık bir yiyelim şu Arnold'u ya. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Ver oğlum. Ah! Niye veremedi?
Buraya Akasya durağı mı?
<laughs>
<laughs>
Emrecan. Hadi Van Dijk.
Garip maç. Ben artık topu
Şurayı gördüm. Yine tehlikeliyiz. Ver oğlum.
vermem.
Oha.
Ver.
<gasps> Dön kaleciye dön.
İşte bu. De Bruyne.
Lan oğlum kaleciye oynasana.
Oyunda bir şey oldu ha.
Mervan.
<laughs> Yani Neymar!
Bak şu an bir şey oluyor. Veriyor oyun.
Süper Neymar!
Ya 89'da da yemezsin ya.
Bastır Neymar! Dakika 90! Dakika 90! Adamsın Neymar!
Van Dijk başka zaman hep atlarsın üzerine ya.
Adamsın! Neymar efsane mi olsun bu sene? Salah verdi pası Ronaldo. Ronaldo Neymar'a verdi. Neymar yukarı verdi. De Bruyne son dakikalar artık. Ronaldo Neymar'a geçsin. Ronaldo.
Hocam bitirme. Hocam bitirme. Hocam bitirme.
Hocam bitirme. Hocam bitirme.
Lan!
Hocam bitirme.
Tamam geldim.
Salah! Salah!
Ya çok takılıyor ya. Çok takılıyor ya.
Geri döndük mü?
Şuraya bakar mısın ya?
Muhammed Salah.
Şurada aldım.
Muhammed Salah bu maçı efsane bir maç yapıyor Salah. Eski ruh geri dönüyor. Eski fırtına gücü geri dönüyor. İşte bu dik. Bitir hoca. İşte bu biter.
Lan Messi.
Hoca bitir artık. Bitir.
Abi 90'a kadar 3.
Ümit abi 99 yapacağım dedi. 4-3 kazandık.
90. dakikaya kadar 3-2 öndeyim. 90 90 artı 4 4-3.
Ama Ümit abi böyle bir takımla kapışmayı özlemişsin değil mi? Dürüst ol.
Ya şaka gibiydi ya. Şaka gibiydi ya.
Ümit abi özlemişsin değil mi?
Gençler diyecek laf bulamıyorum, haydi bakalım bingoya.
Neymar'a buradan selamlar.
Ve gençler bingomuzdayız. Görmüş olduğunuz gibi ben takımımı karıştırdım. Emre Can go. Ben Messi'mi koyuyorum tabii ki sağ bekte.
Bana abi bir dakika, Instagram'dan birisi DM atmıştı abi. Eğer Ümit abi videosu kazanırsa şurayı söyledi. Oraya bakıyorum ben şu anda. Defansif orta saha.
Oy.
Kim?
92 Toni Kroos mor.
Güzel mi?
Arkadaşlar oğlum ilk 11 oyuncumdu lan. Hep oynayan adamım.
Tamam o zaman, teşekkür ederim.
Arkadaşlar Toni Kroos'a veda diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi 90'a kadar 3-2 öndeydik. 90 artı 4'te 4-3 geriye düştük. <laughs> Pes böyle çılgın boyun. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyoruz. Buraya koyduğum videoları izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.